Selamlar, hoş geldiniz. Az sonra izleyeceğiniz video tamamen önceden çekilmiş, önceden editlenmiş stok bir video. Bugün 14 Şubat 2023, saat gece 10. Bundan neredeyse yaklaşık 9 gün önce ülkemizde çok büyük bir deprem felaketi yaşandı. Çok fazla insan öldü. Yani deprem hakkında söylenecek çok söz, konuşulacak çok şey var ama şu an ne yeri ne de zamanı bunun. Allah yakınlarını kaybedenlere sabır, başsağlığı versin. Gerçekten çok zor bir durum. Ama bu deprem olayında anladığım şey şu ki ölüm bize gerçekten çok yakın. Cidden çok yakın. Yani bir dakikalık sarsıntı bile nelere mal oldu. Gördük, hepimiz gördük. Çok üzücü bir olay. Yani hayat birileriyle küs uyumanız için, üzülmeniz için, üzmeniz için, kalp kırmanız için, kalbinizin kırılması için gerçekten çok kısa. Sevin, sevilin, gezin, tozun, birisinden mi hoşlanıyorsunuz? Gidin söyleyin ona, ne olabilir ki? Ya bugün varsak yarın olmayabiliriz. Umarım ama umarım hepinizin çok güzel bir hayatı olur. Dilerim ki hayatınızda hiç keşke olmasın. Yani ben size bunları hatırlatmak istedim. Az sonra olan videoda da gülüp eğleniyorum. Bu olacaklardan habersiz. Bu videoyu ne zaman yayınlarım onun hakkında da bir fikrim yok açıkçası. Eğer ki hani bu 14 Şubat'a yakın bir tarihte yayınladıysam umarım birazcık eğlenirsiniz. Umarım kafanız dağılır. İnanın ki bu videoları atmaktaki tek amacım sizlere kafasını dağıtmak. 20 dakikalık da olsa, 10 dakikalık da olsa. Ya size çok seviyorum. Umarım dediğim gibi mutlu, güzel, harika bir yaşam geçirirsiniz. İyi seyirler. Hoş geldiniz videoya. Selamlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. <laughs> Her videomun girişinde bunu söylemekten çok sıkıldım ama uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerleyim. Bugün yine harika ve muhteşem. Görünüyorsunuz tabii ki yani, çünkü niye? Çünkü benim takipçim. Bugünün video konusunu başlıktan da görmüşsünüzdür. Bugün Ceyda'ya gidiyorum. Ceyda'ya da takılacağım. Bu video ne zaman yayınlanır bunun hakkında da bir fikrim yok. Hayırlısı.
Şimdi Ceyda'yla ortak buluşma noktasına gidiyorum. Her zamanki klasik yerimiz. Geldim. Buluşma noktasındayım ama Ceyda yok. Burada hala alışamadım. Şu kameraya bakmaya alışamadım. Hala kendime bakıyorum. Hayır, kameraya bakmam lazım. Sizinle göz teması kurmak için. Arkadaşlar şükürler olsun Ceyda geldi. Yakında şuradaki ağaca dönüşebilirdi biraz daha gelmeseydi. <laughs> Ceyda'yı çekeceğim ama Ceyda beni davaya çekmiş. Evet, markete geldik. Ya Ceyda kendini göstermiyor. Sözü Ceyda <laughs> bakmış ben. Neyse. Hiç umurumda değil. Ne aldığımızı göstermeyeceğim. Şimdi canınız çeker. Geldik. Ellerim bana bağlanır, utanır sonra yamaz. Diz çöküp sana yalvarır. <laughs>
Arkadan girin.
Ayaklarım bana nasıl yakın kenarlar bu rüyadan beri. Eyvah, telefon çalıyor, eyvah. Biz şimdi aşırı bir kaliteli aktivite yapacağız. Aşırı bir kaliteli. Neyse. Cümlelerime takılmayın çok. Oha diyorum izleyeceğiz. Bakalım oha diyecek miyiz? <laughs> Evet, şimdi film bitti. Öyle biz oturuyoruz Ceyda'yla. Evet, şimdi Ceyda'lardan çıktım. Eve doğru yürüyorum. Aşırı güzel bir gündü. Yedik, içtik, sohbet ettik. Çok eğlenceliydi. Sadece film izlediğimiz kısmı çektim. <laughs> Çünkü sohbet ederken çekseydim hani bilmiyorum, hani bazı <laughs> ikimiz arasında olan konular var. Buraya yansıtmak istemedim. O yüzden sadece filmle kaldım. Hava çok soğuk bu arada. Selam arkadaşlar, bugün ikinci gün. Bugün çarşıya çıkıyorum. Normalde Ceyda ve bir kişiyle daha çıkacaktım ama ne yazık ki izin alamadığı için canı sağ olsun çıkamıyoruz bugün. Ceyda ile çıkacağım. Az önce bir video çekiyordum ki pantolonumu size gösterecektim. Dünyanın en güzel pantolonuydu. Hiç bu kadarını güzel görmemiştim. Ama bulamıyorum. Gerçekten sinir krizi geçirdim. Hiç öyle görünmesem de şu anda çok şey yaptım. Çok sinir oldum. Ve yeni bir kombin tasarlamadım kafamda tabii ki. Ne bok yiyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Çok gerildim. Çok gerildim. Yani bu kadar da olmaz diye düşünüyorum. Bir insan nasıl bu kadar aynı çok gerilebilir? Siz bunları tabii görmediniz. Şimdi gidiyorum aşağıdaki simsiyah kombini giyiyorum. Benim düz klasik şey, saçımı da şuraya bir yere dağınık topuz yaparım. Hallederiz yani. Yoksa olacak gibi değil. Dünyanın en güzel kombini vardı kafamda ama bulamadım. Şimdi buradan falan çıkarsa çok mutlu olurum pantolon. Ama çıkmıyor işte yani. Bir yerlere soktum ama Nereye soktum bilmiyorum. Gerçekten çok sinirliyim. Aşırı sinirliyim. Bulamıyorum yani. Tüm dolabı talan ettim. Sanki dolapta savaş çıktı. Öyle bir şey oldu. Sonra geri topladım. Hala bulamadım. Çok sinirlerim bozuldu. Allah'ım yarabbim, Allah'ım sen sabırlar ver bize. Amin yani. Evet arkadaşlar, editçi Bensu araya giriyor. Kombinimi göstermediğimi fark ettim ama çok güzel bir tane kombin videosu çekmiştim, editlemiştim. Şimdi onu koyacağım. Tam şuraya gelsin. Şuraya. Gelmiştir herhalde. Devam edelim. Evet, çıktım şimdi evden. Hava çok güzel. Cidden yani. Ve bu havalara hasret kalmışım kesinlikle. Onu şey yaptım. Celal'le buluşma yerine gidiyorum. <laughs> Aynı yerden geçerken aynısını söylemiştim az önce. Aslında az önce değil yani. Oldu bayağı ama. <laughs> Siz az önce gibi gördünüz. Bugün Ceyda'yı gel videoma bak diye zorlamayacağım. Gelmek isterse gelir, gelmek istemezse gelmez. Kendisi bilir. Ceyda'yla buluşamadık yani. Bilin bakalım neden. Çünkü <laughs> sayın sevgili çok harika mükemmel olan arkadaşımız durak olan kısmı tramvay durağı anladığı için ikimiz de farklı yerlerde bekliyoruz. <laughs> Ben bizim oradaki otobüs durağında bekliyorum. O bana o 10 dakika olan yerde bekliyor. Yani 10 dakika boyunca yürüyeceğim. Üstüne de mesaj atıyor. Bu arada bugün kombinim hoşuma gitmedi. Yani ne yalan söyleyeyim. Çok fazla sevmedim. Çünkü sürekli aynı kombini yapıyorum. <laughs> Ama bugünkü bence saçım olayı kurtardı gibi. Bu arada en çok şey sorusu alıyorum. Neden yorumları kapatıyorsun? Ama yorumları ben kapamıyorum. Israrla YouTube kapatıyor ve ben açıyorum. Aşırı korktum. O yüzden bugün yorumlarda buluşuyoruz. Sohbet edelim gelin. Sanki hiç WhatsApp'tan sohbet etmiyoruz gibi. Olsun, gelin bir de yorumlardan edelim. <laughs> Ve hani yorumlardan edince, yorum atınca benim insanların ana sayfasına düşme olasılığım çok yüksek oluyor. Mesela <laughs> hani tatil vlogumda çok yorum olduğu için ana sayfaya düşmüş. Ben onları da görebiliyorum. Hani kaç kişinin ana sayfasına düşmüş, kaç kişi o küçük kapak var ya onu görmüş diye. Bu arada bu videoyu stoklara atacağım. Hiç stoğum yok çünkü. O yüzden acaba ne zaman gelecek? Geldik tramvay durağına. Ceyda'yı göstermeyeyim şimdi. Çok kalabalık. Muhtemelen de herkes şu an bana falan bakıyor olabilir. Neyse. Kartımın vizesi bitmiş.
O yüzden küçük sorunlar yaşandı ama çözdük hemencecik. Tramvaya bindik arkadaşlar. Gidiyoruz. Geldik çarşıya. Ceyda her yeri devirmez, sadece konuşacağım. Çok ses var. Takıcılar falan güzel. <laughs> Ben telif yiyeceğim bu arada. Arkadaşlar ya her şey çok pahalı. Hiçbir şey alamayacağız galiba bugün. <laughs> Yemek yiyebilirsek Allah şükredeceğim. Gratis'e geldik arkadaşlar. Burada espri yapacak kesin bir ürün vardır, ben yaparım. Arkadaşlar burada kalıyor. <laughs> Çünkü 55 lira. Gerçekten bir şeyler aldım. Bakın şu rimel. <laughs> Çok önerilmişti. Yani TikTok'ta çok öneriliyordu. Ben dedim ki neden? 95 lira normali ama gratis kartınız varsa 47 miydi? Evet, 47 liraya düşüyor. Espark'a geldik. Decathlon'a giriyoruz. Decathlon yalnız. <laughs> Şey bakacağım. Şu kısa short tights'lardan var. Onlardan bakacağım. Baktım. Kaçtı? 145-150 lira ya. Öyle <laughs> her şey çok pahalı. Yemek söyledik. Yemek bekliyoruz. Yemekleri aldık ama göstermeyeyim. Canınız çeker. Bize de afiyet olsun o zaman. Evet arkadaşlar. Ekru'ya geldik. Of ya, <laughs> çok pahalı. Evet. Bunu üzerine gelmemesini <laughs> istediğiniz kişilere. Şimdi Ceyda ile ayrıldık. Umarım sesim geliyordur. Abimle buluşmaya gidiyorum. Abimin yanında arkadaşı var bu arada. Eğer ki çekmeme izin verirse onları da çekeceğim. Evet, biz buluştuk. Şükürler olsun.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Ben Ecem.
Ben de o gün.
Ecem abla bir tane marka çıkarıyormuş. Onu anlatsın sizlere.
Kozmetik markası arkadaşlar. Güzel bir cilt bakım markası üretiyoruz birlikte. İsmi Vim. Bir ay içinde satışa çıkacak. Çok zengin içerikli güzel ürünler yapmayı planlıyoruz. Takipte kalın.
Evet, açıklamaya Instagram'ını bıraktım. Oradan da takip edersiniz.
Denemeyen pişman olur. Şimdiden söyleyeyim.
<laughs> Bence de. Kılıf aldım arkadaşlar. Eve gidince gösteririm.
Nereden aldın? Buradan. <laughs>
Evet, saat 8'e geliyor ve nihayet eve geldik. Direkt geldiğim gibi üstümü değiştirmeden sizlere ne aldığımı göstereceğim. Bir de çok merak ediyorum. İlk önce kılıfıma başlayayım. Kılıfım çok tatlı ve korumalı bence. O yüzden aldık. <laughs> Ben telefonumu kırdım da bir tıkın. Bir daha öyle şeyler, öyle olaylar yaşanmasın diye. Bir de rimel aldım. Altın siyah toka aldım. Siyah toka şu an bileğimde. <laughs> Şöyle bayağı kalın. Ve şey aldım. Şu lastikler var ya küçük küçük, onlardan aldım. Şimdi bu pastelin <laughs> açılımını yapacağım. Çok heyecanlıyım. Evet, durun açıp geleceğim. Gelin bu anı beraber yaşayalım.
Evet, açıldı. Aa! Of, bir şey söyleyeyim mi? Kaç kat bant atmışlar. Evet. Açıyorum, hazırsınız. Çok güzel. Sticker çıkıyor. Sticker çıktı. Aa, çok tatlı. Çok çok tatlış bir davranış. Ve geliyoruz asıl şöyle düştü zaten rimel. Deneyeyim mi? Bence deneyebilirim. Bir süreyim ya. Of, çok güzel kokuyor. Kötü de kokmuyor. <laughs> Bir tane kız var ya. <laughs> Şimdi sürüyorum ben bunu ama göremiyorum şu an. Ay, bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi ya, vallahi. Bir dakika. Sürüp geleceğim hemen. Arkadaşlar fark anlayın diye birisine sürdüm, birisine sürmedim. Şimdi ilk önce gördün zaten çok güzel uzattı kirpiğimi. Şu şekilde buna sürdüm. <laughs> Ve bu sürülmemiş olan, şöyle de görün bir. Ay yandım kocaman. <laughs> Şu şekilde, ay şu şekilde görün. Çok beğendim. Gerçekten aşırı beğendim. Tam hani almak isterseniz tam şuraya fotoğrafını yüklüyorum. Şuraya. <laughs> Gelmiştir herhalde editçi ben. Yüklüyorum. Bu şekilde yani. Işık her ne kadar kötü olsa da sizlere kapanış yapmaya geldim. Benimle bir gün, hatta tam tamına 2 gün geçirdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olmadıysanız olun lütfen. Abone ol tuşu yanındaki küçük zile basarsanız yeni videolarıma ilk siz haberdar olabilir. Ve ilk yorumu siz atabilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı ve Ecem ablanın Instagram hesabını bıraktım. Bunları da takip ederseniz gerçekten mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın, sağlıklı kalın. Ben kendimi çok giriş yapıyormuş gibi hissettim. Neyse. Bunu zaten kamera arkasının girişi olacak muhtemelen. O yüzden selam. <laughs> Çok utandım. Oha, gözüm büyüdü yalnız. Wow. Cidden gözüm büyüdü. Böyle bir şey yok. Allah'ım çok güzel ya. Abi beze mi yesek? <laughs> Sonuç olarak özene bezene yapmışlar. Tamam, gratis'ten bir şeyler aldım. Bir dakika göstereceğim.
Kalyon burada kalmış.
<laughs> Ya.
<laughs> Evet, biz buluştuk.
Selamlar.
<laughs> Üçüncüye çekelim.
Selam.
<laughs> Oo, gülüyorsun ama.
Ya ama. Bugün... Aa, ben konuşmayı unutmuşum bu arada. <laughs> Motor geliyor, çok ses çıkarıyor. Arkadaşlar ben deli miyim? Bana deli gibi bakıyorlar. Kameraya konuştuğum için beni deli gibi bakıyorlar ama ne yapıyorum yani, ne kadar umurumda bu. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Abla, abla sen yoğurt haber misin abla? Abla yoğurt haber misin? Yoğurt haber. Arkadaşlar bugün ya bak ama bakın elim kızardı şu an. Peynirli gözleme, patatesli gözleme. Ceyda'nın yolunu gözleme. Abla, abla fotoğraf çekinebilir miyiz abla? <laughs> Bu arada bu videoyu şaka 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 şakalar göstereceğim bu arada, kaçışın yok yani. <laughs> Bu bir insan şekillendirme videosudur. Şu an sıkmayayım şimdi, bu pahalıdır ama. <laughs> Şekillenmesi istediğiniz arkadaşa bu videoyu. Ya Ceyda gerçekten kendi sadece az önce yarım gösterdi. Sanki yiyeceğiz. Yani <laughs> böyle bir şey yok hiç. Neyse yüzüme bakın. <laughs> Evet. Şimdi Ceyda... Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. <laughs> Abisini TDK'ya şikayet ettim. TDK'ya. Video izlediğiniz için.
Kapattık gitti.
Of.